sekiz aydır birlikte yaşadığı nişanlısı uzman çavuşun katili oldu efendim. Uzun zamandır problem yaşayan çift dün akşam saatlerinde tartışmaya başladılar. Genç kadın nişanlısının kendisini aldattığını iddia ederek nişanlısına kurşun yağdırdı.
Evlenecektiniz. Neden böyle bir şey yaptınız?
Aldattığını öğrendi, nişanlısına kurşun yağdırdı.
Evdeydik, silah sesi duyduk.
Genç kadın uzman çavuşu beylik tabancasıyla öldürdü.
Evlenecektiniz. Neden böyle bir şey yaptınız?
İstanbul Seyrantepe'de yaşayan yirmi altı yaşındaki uzman çavuş Zeynel Yıldırım, otuz yaşındaki kız arkadaşı Gizem E ile bir süredir birlikte yaşıyordu. Evlilik hazırlığı yapan çiftin arasında zamanla şiddetli geçimsizlik başladı. Çift dün akşam saatlerinde bina içinde tartışma yaşadı.
Burada olmuş olay. Dışarı çıkarken olmuş ya da içeri girerken bilmiyorum.
İddiaya göre Yıldırım kız arkadaşına şiddet uygulamaya başladı ve tartışma alevlendi. Genç kadın daha sonra Zeynel Yıldırım'ın kendisini aldattığını ve başkasıyla nişanlanmayı planladığını öğrendi. Nişanlısıyla tartışmaya devam eden kadın Yıldırım'ın beylik tabancasına sarıldı ve talihsiz adama kurşun yağdırdı.
Evdeydik, silah sesi duyduk. Kapımızı açmadık, korktuk. yedi sekiz kere silah sesi duyduk.
Tabancadan çıkan kurşunlardan beşi Yıldırım'ın karın ve ayak bölgesine isabet etti. Ameliyata alınan genç adam doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Akıl almaz olay sonrası gözaltına alınan kadın emniyetteki ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi.